Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. beş tane daha yavru posta güvercinimiz büyüdü. Şu an hepsi gayet sağlıklı. Gayet güzel de görünüyorlar. Gördüğünüz gibi dört tanesi, üç tanesi Sudi. Bir tanesi biraz daha kirli bir Sudi olacak. Bir tanesi de Karapal olacak. Şu ortadaki iri olan. Şu an hepsi de e, çok sağlıklı aslında. Yavaş yavaş bahçeye çıkarılıp alıştırılması gerekiyor ama bizde kuş sayısı fazla olduğu için e, fazla da vaktimiz olmadığı için bunları yine e, sahiplendirdik. Bunlar İstanbul'a gidecekler. Şöyle yakından da çekmek istedim. Aşılarını yaptık bunların. E, ne gün yaptık? E, geçtiğimiz hafta içinde sanırım çarşamba ya da perşembe günü aşılarını yaptık. Şu anda hepsi de çok sağlıklı, çok güzel ve bir haftası on gün sonra hepsi de çok iyi uçucu olacaklar. Gördüğünüz gibi. Biraz ağırlık dişi gibi geldi bana şu ortadaki erkek ama diğerleri ince kafalı hepsi. Dişi gibi. En küçükleri şu. Şu vatandaş küçük. Diğerlerine göre bir tık daha küçük. Ama e, boyut olarak da onlara hemen hemen yakın. Dediğim gibi üç tanesi Sudi, şu üç tanesi Sudi. Biri biraz daha kirli Sudi olacak. Diğeri de Karapal dediğimiz bazı yerlerde zırhlı olarak da ifade ediliyor. Ee, özellikle Güneydoğu Anadolu'da ve Doğu Anadolu'da o şekilde de ifade ediliyor. Bunun dışında yine epey bir yavru yumurta var. Şurada bir tane var. Tek yumurtlamış. Burada iki tane var yumurta. Burada iki tane büyüyen yavru var. Burada yeni çıkmış iki tane. Şuraya yumurtlamış iki tane. Buraya yumurtlamış iki tane. Burada iki tane var. Her yer yumurta olmuş. Ama bir tane burada yavru var.
Bu da karapal. İki tane yere yumurtlamışlar. İki tane burada çıkmış. Bunların hepsi posta. Bir içinde bir takım taklacı var. Ha pardon. Bir de şurada varmış. Bu kadar yer varken girip bu iki tuğlanın arasına yumurtlaması da tabii. Nereden baksan <laughs> ilginç bir durum. Bunlarda var mı? Buralarda yok. Kümes oldukça kirli. Epey gübre birikti. Artık bir boşlukta burayı temizleyeceğiz. Ve e, dezenfekte edeceğiz. Ama nem vesaire bir şey yok. Havalar zaten sıcak oldu artık. Yavruları, bu yavruları kesinlikle dışarı çıkarmıyorum. Ondan dolayı diğerlerinin için dışarıya saldım. Bunları kapalı pozisyonda tutuyorum ki e, dışarı çıkıp alışmasınlar diye. Gittiği yerde de e, sorun çıkmasın. Çünkü posta güvercini eğer dışarısını görürse biraz e, alışması zor olabiliyor. Yavru da olsa zor olabiliyor. Evet değerli arkadaşlar, hepinize YouTube kanalımızı takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Yine e, sizlerden ricam e, YouTube kanalımızdaki videoları sosyal medya ağlarınızda paylaşmanız ve e, beğenip yorum atmanızı e, rica edeceğim. Bunun dışında bir de bizim kuluçka takip uygulamamız var. Android kullanıcıları için şu anda. Onda da e, indirip kullanabilirsiniz. Kuşlarınızın fotoğrafını çekip e, kuluçka başlangıcını yazarsanız kuluçka çıkışı e, zamanında sizlere bildirim olarak e, söylüyor. Bunun dışında tabii gün günde saat e, gün günde takip edebiliyorsunuz. Sadece güvercinler için değil, bütün kanatlı hayvanlar için e, doğal kuluçka ya da kuluçka makinesi için detaylı olarak size uyarılar veriyor. Değerli arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.